İki dakika beni dinleseniz.
Söyle Süsen.
Ya ben sana, hatta size çok büyük ayıp ettim, farkındayım. Ama gerçekten kötü niyetle yapmadım. Ben sanırım sizin ilişkinizi birazcık kıskandım. Öyle saçma sapan şeyler söyledim. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Yani ben bunları farkında olmadan kendini kaybedip söylediğine eminim. Ben özrünü kabul ediyorum.
Teşekkür ederim. Asiye sen?
Yani uzatmayacağım ben de, tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tamam.
Kütüphaneye gidelim.
Gel.
Görüşürüz Asiye. Sen beni affettin mi peki?
Sence? Yeter. Ama şunu unutmuyoruz. Onların iyi bir ilişkisi olması bizi bağlamıyor. Tamam mı?
Tamam. Ama benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun Ömer.
Sen de benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun.
Evet.
Hmm. O zaman birbirimizi tanımaya birazcık daha vakit mi ayırsak? Ne yapsak?
Olur. Bana uyar.
Güzel. O zaman okul çıkışında hemen başlayalım buna bence.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık o zaman.
<laughs>
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.